Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Umarım ki pozitif yönde devam eden bir enerjiniz vardır. Ve sizleri hiçbir şey üzemez inşallah. Ben takipçilerimi çok seviyorum. Umarım sizler de beni çok seviyorsunuzdur. Kanalımıza yeni katılan dostlarım var ise hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek istiyorum. İyi ki de geldiniz benim güzel ailem. Başımın üzerinde yeriniz var. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve el falı bakacağım arkadaşlar sizlere. Bir sürpriz yapayım dedim. El falı bakacağım. E, fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. Gozde Ozturk otuz beş otuz beş et gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Güzel güzel e, açılımlar yapabiliriz sizlerle birlikte. Soru cevap mı istiyorsunuz? O da olur arkadaşlar. Ne istersiniz? İsteyin. Ben de sınırsızdır kotanız. İstediğiniz her şeyi yaparız. Evet. Ben şimdi elimi güzelce basacağım ve sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun. Umarım bütün dilekleriniz gerçekleşir ve sizler daima mutlu olursunuz ki inşallah da öyle olursunuz. Evet, bakalım neler çıkacak. Evet. Her tarafımı güzel güzel kahve yaptım arkadaşlar. Sizler için. Sizlere değer. Evet, güzel şeyler çıkacak inşallah. Şöyle bir göstereyim. Evet, bakın güzelce ne. Ben şimdi yorumlamaya başlayacağım. Evet sevgili dostlarım. Baş parmağımdan başlayarak serçe parmağıma kadar hepsini yorumlayacağım sizlere. Genel bir faldır, kolektife niyet aldığım bir faldır. Kötü olan, çirkin olan ne varsa evrene gönderelim gitsin arkadaşlar. Geri iade edelim. Evet sevgili dostlarım, şimdi çok büyük bir yüzük çıkmış. Tam hanenin ortasında olan bir yüzük. Yüzük ile ilgili bir konuşma, bir görüşme yapacaksınız. Sevdiğiniz insan ile baş tacı aldığınız bir insan ile güzel bir konuşmanız var, temiz bir konuşmanız var. Tabii ki de bu şu şekilde de olabilir. Nişan attıysanız ya da e, evliliğiniz biraz bozulduysa, yüzükleri çıkartıp bir kenara fırlattıysanız e, o yüzükler geri parmaklara takılacak. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde görebiliyorum. Evet, devam ediyorum ki yedi vade çıkmış. Ben buna yedi gün içerisinde demek istiyorum. E, yedi gün içerisinde güzel, temiz, ferahlı ve sizleri çok sevindirecek olan bir haber var. Ve bu haberden sonra çok ferah yaşayacaksınız, çok sevineceksiniz ve ellerinizi açacaksınız ki şükür edeceksiniz arkadaşlar. Çok şükür sana güzel Allah'ım diyeceksiniz. E, gözyaşlarınız var, içinize akıttığınız gözyaşlarınız var. Zaman zaman e, çok fazla üzüntü yapıyorsunuz, zaman zaman çok fazla yıpranmışsınız. Geçmişi yaşadığınızda, geçmişi düşündüğünüzde resmen geçmişe doğru gidiyorsunuz ve o e, geçmişte yaşadığınız bazı kötü e, olaylar maalesef gözünüzün önünden geçtikçe o anı yaşıyorsunuz. Yani dejavu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Dejavu yaşadıkça da böyle insanlara karşı ne güven kalmış, insanlara karşı ne sevgi kalmış, hiçbir şey kalmamış maalesef ki. İnsanlarla çok fazla muhatap olmak istemiyorsunuz. Devam ettiğimde ise orta yerde çok büyük bir balık var. Temiz bir balık ve ferahlı bir balık görebiliyorum burada. Sizleri çok ferahlandıracak bir insan var. Hanenize gelebilecek olan bir insan, kalbinize girebilecek olan bir insan. Evet, e, düşüncelerinizde, aklınızda ve kalbinizde hiç kimse yoksa yeni bir nasibiniz var. Esmer, uzun boylu bir insan bu. Devlet dairesinde çalışabilen bir insan, ferahlı bir kişi demek istiyorum. En önemlisi de Allah korkusu olan ve vicdanlı bir insan bu. Çok sevinç yapacaksınız ve bu insan maddi ve manevi olarak destek sunacak sizlere. Evet, şu şekilde bir düşünce yapıyorsunuz. Benim çocuklarımı kim kabul eder? Ee, çocuklarımı kabul etmeyebilir yeni gelecek olan kişi. Hayır, öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey düşünmeyin bile zaten. Sizi seven sizden olan her şeyi de ister. Bunları hiçbir düşünce yapmayın. Koskocaman bir ampul. Yani etrafını artık aydınlatmış, haneyi aydınlatmış. Yani soru işareti yaptığınız bir konu var ise, e, uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız bir şeyler varsa artık böyle haneniz tamamıyla aydınlanıyor. O ampul bütün haneyi aydınlatacak. Çok temiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Evet, e, baykuş görebiliyorum burada. Kötü bir haber alacaksınız. Sizden uzakta olan bir insandan kötü bir haber alacaksınız. Üzüntü yapacaksınız ve gözyaşı yapacaksınız sevgili dostlarım. Daha sonradan bu gözyaşınız temiz bir şekilde açılacak, ferah çıkacak. Yani bu üzüntüleriniz, sıkıntılarınız, stresleriniz geçecek. Evet, ben burada e, isim görebiliyorum açıkçası. İsim var. E, ismi de söyleyeceğim birazdan. E, orta yere şu avucumun içine geldiğim zaman o ismi de söyleyeceğim arkadaşlar. İsim ise şurada yazıyor. Onu da gösteririm sizlere birazdan. Evet, ufak ufak şeyleri çok fazla böyle takıntı haline getirmektesiniz. Çok fazla umursamaktasınız. Ve sizler umursadıkça sizlere düşman olan insanlar seviniyor arkadaşlar. İnsanları sevindirmeyelim lütfen. Üzüntü ve sıkıntı yapmayın. Bir hane değişimi görebiliyorum. İkinci katta olan, yani e, dört katlı bir binanın ikinci katında olan bir hane görebiliyorum. Yani ara kat olarak görebiliyorum. Evin içinde e, enerjisel bakımdan bir sıkıntı var. Şimdi e, İyicene bakayım sevgili dostlarım bir saniye. Evet, evinizin içerisinde bir poster gibi bir şey var ise, evinizin içerisinde eskilerden kalma bir e, fotoğraf var ise lütfen o fotoğrafın arkasını açın. Şimdi eşinizin gittiğini görebiliyorum ben burada. Bir üçüncü kişi tarafından gittiğini görebiliyorum. Ve bu üçüncü kişi tarafından gitmesinin sebebi ise maalesef ki haneye yapılmış olan bir şey var. Evet, o şey de nedir derseniz e, o çerçevenin arkasını lütfen açın. O çerçevenin arkasında e, bazı yazılar kahverengi olabilir, e, beyaza çalık sarı olabilir. Yani bir lekelenme göreceksiniz. Onu alın oradan ve yakın lütfen. Bütün hayatınız mahvolmuş bir şekilde görebiliyorum. Size bunu yapan insan ise bir üçüncü kişi demek istiyorum. Yani o üçüncü kişi tarafından yapılmış bir şey. Hemen e, onu alın ve oradan yakın. Eşinizin isminin içerisinde de soy isminde E harfi, T harfi görünebiliyor burada. Ve bu insan gerçekten sizleri çok fazla severken birdenbire gitmiş olan bir insan. Ee, siz de anlamamışsınız yani ne olduğunu ve şu anda cimrilik yapan bir insan, sizlere hiçbir şekilde yardıma dokunmayan bir kişi. Lütfen dikkat ediniz demek istiyorum. Hiç kimseye güven duymayınız. Yani bunu yakarsanız eğer, şu da çerçeve, çerçeve arkadaşlar, şu çerçeve. Ee, şurada yakılması gerektiğini görebiliyorum ben. Lütfen e, tiye almayın söylediğim şeyi. Yatak odanızda da olabilir. Yatak odanızda bir resim e, var ise çerçeveli, onun arkasını açın lütfen. Kahverengi, koyu kahverengi, açık kahverengi, sarı bir lekelenme var ise lütfen e, o çerçeveyi oradan çıkartın ve yakın. Direktman yakın yani arkadaşlar. Göreceksiniz eşiniz de geri dönecek ve haneniz tekrardan ferah kavuşacak. Devam ediyorum sevgili dostlarım. Koskocaman bir A harfi çıkmış. Koskocaman bir A harfi. Hayatınızın merkezi noktasında olan bir A harfi bu ve sizleri ferahlatacak olan A harfi. Gitmiş olan bir insan ve geri dönecek olan bir kişi demek istiyorum. Ee, bu A harfinden güzel güzel haberler bekliyorsunuz. Temiz temiz haberler bekliyorsunuz. Yolunuz var, yolunuz açık ve ışıklı yollar var sizlere. Çok güzel bir ferahlık görebildim. İş hayatınıza baktığımda bir dükkan açma isteği duyabilirsiniz. Bir dükkan açma isteğiniz var ve bu dükkan açma sizlere o kadar çok kazandıracak ki ortaya koyduğunuz sermayenin kat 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 üstüne alacaksınız arkadaşlar. Tertemiz. Yani artık açılma döneminiz ve ferahlama döneminiz gelmiş. Devam ediyorum. Evet, Fatma isminde bir insan varsa Beni dinleyen olabilir, düşündüğünüz bir kişi olabilir. Fatma adında bir insan var. Gerçekten sizlere bir haber göndermek isteyen bir kişi ve bir haber bekleyen insan bu. Temiz bir haber bekliyor ve temiz bir haber göndermek istiyor. Acaba hangimiz bir adım atsak gibisinden düşünceler yapıyor. Gururlu bir insan ve öfkesine yenik düşebilen bir insan. E, Fatma olabilir ve Fatoş da olabilir arkadaşlar. Yani Fatma ve Fatoş arasında gidip geldim. E, ortada gördüm, resmen bana anımsattı ismi ve söylemek istedim sizlere. Evet, e, evliliğim kurtulacak mı? İlişkim kurtulacak mı? Ve ben mutlu olacak mıyım? Artık yüzüm gülecek mi? Gülecek. Yüzünüz gülüyor arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde çıkmış ve böyle iki vade kalmış. Ben bunu iki hafta demek istiyorum. Görün, bakın iki hafta sonra bütün işleriniz nasıl açılacak? Bütün nasibiniz ve kısmetiniz nasıl açılacak? Görün. Başka da bir şey demiyorum sizlere. Kesin ve net bir fal bakıyorum sizlere arkadaşlar. Evet, en son olarak ise şunu da söylemek istiyorum. Arkanızdan konuşan çok insan var. Aşırı derece çok insan var arkanızdan konuşuyor. Ee, duyuyorsunuz, biliyorsunuz ama kale almıyorsunuz. Almayın arkadaşlar, bırakın. Herkes konuşur, herkesin dili var. Dilin kemiği yok arkadaşlar. Konuşsunlar, bırakın. Ve göz çıkmış. Hanenin tam ortasında bir göz çıkmış. Ve bu göz gerçekten sizleri yoracak, sıkacak ve üzecek bir göz olarak görebiliyorum. Ee, ama bunu nasıl bozabilirim derseniz, onu da hemen kısaca anlatayım ve ben artık bitireceğim. Evet arkadaşlar, sirkeli sularla eşiklerinizi güzelce yıkayın. Üç kulüvallah bir elham okuyun, suyunuza üfleyin ve o suyu e, kıbleye dönerek üç yudum da için. Gerçekten çok işinize yarayacak. Özellikle cuma günü yirmi bir Felak, yirmi bir Nas, Felak suresi önce okunacak, Nas suresi de daha sonra okunacak. E, kıbleye dönerek abdestinizi alarak okuyun suyu, üfleyin içerisine ve e, içirmek istediğiniz bir insan varsa nasibini ve kısmetini açmak için ona içirin ama o da üç yudumda o suyu bitirmesi gerekiyor. Kendisi de kıbleye dönerek içmesi gerekiyor. Lütfen yapın, görün işleriniz nasıl güzel bir şekilde gidecek, işleriniz nasıl rast gidecek görün ve bana teşekkür edeceksiniz. Diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerinin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız like atmanız yeterlidir. Ee, sizleri gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Benim canım ailem oldunuz artık sizler. Ailede geçtim, sülale olduk artık arkadaşlar biz. Ee, şaka bir yana diyeceklerim bu kadar. Sizleri kat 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 çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum sizleri. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.